Merhaba arkadaşlar, Deniz'le beraber bugün e, bir mod tanıtım videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor. E, sebebi şey, yeni bir modpack üzerinde çalışıyordum da böyle sorunlar falan çıktı. Sonra oyun bozuldu falan, onları düzeltmeye çalıştım. Bir de bazı işlerim çıktı, onları yapmaya çalışırken altı gündür falan video gelmiyor. E, bunun için hepinizden gerçekten özür dilerim. Neyse biz şimdi videomuza geçelim hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, burada bu şekilde odunlar var. E, ilk önce bunun adını söyleyeyim tabi. Tree Ores modu arkadaşlar, yani maden ağaçları modu. Hemen başlayayım. İşte temel eşyamız bu arkadaşlar. Şu çalışma masası. E, nasıl yapılıyor? Normal çalışma masasına şu şekilde odunları dizip ortaya da demir koyduğunuzda bu çalışma masasını elde etmiş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Tree Station adlı bir çalışma masasıymış bu. Neyse. Tree Ores modu arkadaşlar. E, maden ağaçları, yani ağaçlardan maden toplayabileceksiniz. Ama bu yapımları baya zor denebilir. Gördüğünüz gibi demir ağacı için demir bloklarını diziyorsunuz arkadaşlar. Ortaya bir tane fidan koyduğunuzda şey bu şeyi elde etmiş oluyorsunuz, ağacı. Görünüşü de şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bu şekilde bir ağaç. Neyse. Şimdi ikinci ağacımız elmas ağacı. Ee, şu şekilde elmasları dizip ortaya fidan koyduğunuzda bu elmas ağacını elde etmiş oluyorsunuz. Bunun görünümü de bu şekilde. Şu şekilde kırayım şuraları bir. Şu şekilde arkadaşlar. Ee, tamam. Yapı hemen dönüşümlerini birazdan göstereceğim. Bu da kömür bloklarıyla yapılan kömür ağacı arkadaşlar. Ortaya fidan, etrafına kömür blokları ve gördüğünüz gibi kömür ağacı ortaya çıkıyor. Ee, burada da altın bloklarını dizdiğinizde ortaya da fidan koyduğunuzda altın ağacını elde etmiş oluyorsunuz. Bu da bu şekilde, yani sizi bayağı bir zahmetten kurtaracak bir mod da bayağı da bir zahmete sokacak mod. Şimdi ee, neyse, karıştı kafam. Burada zümrütleri koyduğunuzda ortaya da fidan koyduğunuzda zümrüt ağacını elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu kadar da şimdi bunu şunun görünüşünü de göstereyim. Şu şekilde bir şey. Neyse. Şimdi gelelim bundan sonraki en temel malzememize. Malzememize. He. Bu arkadaşlar. Şu tree yok, bu neydi? Bakayım. Transformer arkadaşlar bu. Ee, elmas, altın, demir, kömür ve balçık topuyla yapılıyor. Ee, bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Hemen göstereyim onu da. İlk önce bir Game Mode sıfıra geçeyim.
Game mode e, sıfır, tamam. Şunu kır. Şu şekilde gelsinler şunlar. Tamam. Şunlardan çıkacak arkadaşlar size. Buraya geliyorsunuz. Bunları şu şekilde dizerek şöyle heh, şu şekilde dizerek Iron Log, yani Iron odunu elde etmiş oluyorsunuz. Hemen göstereyim. dört tane aldık. Arkadaşlar bunlar şimdi demire dönüşmesi için şununla ihtiyaç var. Bunu koyun ve gördüğünüz gibi demire dönüşüyor. Şu şekilde. Buna bir tane yapıyorsunuz. Başka lazım değil. E, çünkü bitmiyor bu. E, bu şekilde arkadaşlar bu. E, yani bayağı iyi bir şey ya bu. E, kar elde edebilirsiniz. Bir de şunlardan fidanları düşebiliyor gene. Tabi burada düşerse bilmiyorum. Neyse. Bunlardan yeni fidanlar düşebiliyor. Sadece bir tane fidan çıkıyor zannetmeyin. E, ikinci ağacımızda e, yani Diamond ağacı arkadaşlar. Bu da aynı şekilde yapılıyor. altı, dokuz, on bir. Şu şekilde diziyoruz. Yani iki tane oldu zaten bunun. Neyse bunu koyuyoruz. Şöyle şeyi koyduğumuzda ana böyle iki tane veriyormuş lan, iyi. Neyse şu şekilde oluyor. Hmm, bu da bu şekildeydi. Şimdi de bakın gördüğünüz gibi fidan düştü. Bu arada şunu alayım. Şimdi kömür ağacı arkadaşlar. Şunu kır. Hemen şunları alayım. on beş tane çıktı bundan. Neyse şunları al. Tamam. Bu da arkadaşlar şu şekilde şunu alıyoruz. Transformer buraya koyduğumuzda üç kömür veriyor bize. Yani arkadaşlar en önemli şey transformer oluyor burada. Neyse altın ağacı da bu şekilde, içi de değişik. Şu şekilde dizeyim hemen. Gördüğünüz gibi Iron logo verdi. Şimdi de bunu koyduğumuzda altın elde etmiş oluyoruz. Şunu alayım. Sıradaki de zümrüt ağacımız. Ee, arkadaşlar bu şekilde yani mod baya iyi, baya kolay. Ama yapımları biraz zor.
Ama cidden de iyi mod. Kullanacaklar varsa ben tavsiye ederim gerçekten, hatta kullanmayacaklara da. Neyse. Mod yüklemeyi bilmeyenler için mod yükleme videosu da çekebilirim. Söyleyeyim onu da. Neyse. Bu kadar arkadaşlar bugünkü modumuz. Ee, bayağı işe yarayacak moddu. Ama şu bloklar yerine normal altın olsaymış daha kolay olabilirmiş. Neyse. Ee, arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Ee, yorum atmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada aşağıda verecek olduğum linkten hem modu indirebilir hem de e, başka bir link vereceğim bir de. Oradan da Facebook sayfamızdan bize bana ulaş-, ulaşabilirsiniz yani. Nasıl diyeceğimi bilemedim. Neyse, bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın.